Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere deneme deposunun hazırlamış olduğu limit sürekli türev fasikülünün deneme on dördünü çözeceğim. Zikri Sezgin'le matematik ekranlarında denememize başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlarım birinci sorumuz bir tane bir fx fonksiyonu tanımlanmış. Parçalı bir fonksiyon, içerisinde trigonometrik fonksiyonlar var. Diyor ki her noktada limiti vardır. Bizim için her nokta limiti vardır diyorsa biz kritik noktalara odaklanırız arkadaşlarım. Kritik noktalarda sağ ve sol limitlerinin olması gerektiğini söyleriz. Şimdi ilk kritik noktamız pi bölü iki. Şimdi pi bölü ikiye soldan yaklaştığım zaman üstteki parçayı kullanacağım. Diyeceğim ki iki tane kosinüs pi bölü iki. Bu eşit olmalıdır diyeceğim. Pi bölü ikiye sağdan yaklaştığım zaman, yani pi bölü ikiden büyük değerlerle. O zaman a çarpı sinüs pi bölü iki diyeceğim. Artı b çarpı kosinüs pi bölü iki diyeceğim. Şimdi bunları hesaplamaya çalışacağım. Arkadaşlarım kosinüs pi bölü iki sıfır olduğu için buradan iki üzeri sıfır diyeceğim. Sinüs pi bölü iki birdir. O zaman a çarpı bir oldu, artı kosinüs pi bölü iki sıfır olduğu için b çarpı sıfır diyeceğim. Buradan işlemi yaptığım zaman a'nın arkadaşlarım bir olduğunu görebilirim. iki üzeri sıfır bir çünkü. Aynısını pi için yapacağım. Yine pi'ye soldan yaklaştırdığım zaman a çarpı sinüs pi artı b çarpı kosinüs pi eşittir demem lazım. Pi'ye sağdan yaklaştığım zaman bir de logaritma varmış arkadaşlarım. Bu da logaritma pi tabanında pi demem lazım. E, sinüs pi sıfırdır. A'la çarptığı zaman sıfır oldu. Artı kosinüs pi arkadaşlarım eksi birdir. Logaritma pi tabanında pi de birdir arkadaşlarım. O zaman buradan b'yi de ne buldum? Eksi bir bulmuş oldum. A çarpı B istiyor. Çarptığım zaman da eksi bire ulaşıyorum. Doğru cevabım B seçeneği oldu. Geldik bakalım ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda diyor ki eksi beş beş aralığında tanımlı bir tane f fonksiyonun grafiği şekilde verilmiş diyor. Buna göre bir tane gx fonksiyonu tanımlamış. Fx eşit değil gx eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x değerli sağlayan farklı x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi ne yapalım? Teker teker e, buradaki değerleri inceleyelim. Ama o bize bir ipucu sunar. Mesela eksi dört için ne demek istediğini anlayalım sorunun. Şimdi diyor ki f eksi dört diyor arkadaşlar. Şimdi f eksi dörde bakacağım ben. F eksi dört kaçtır? Sabit bir fonksiyon olduğu için şu eksi beş ile eksi iki arasında buradaki sayı örneğin a diyelim. F eksi dört a'dır. Sonra ardından g eksi dört içinde diyor ki iki parçadan oluşuyor. Limit t x'e giderken ft t eşittir x'e f'in limiti varsa diyor. Şimdi burada f'in limiti var mı? Var arkadaşlarım. Limiti kaç? A.
E bunlar birbirine eşit mi? Eşit. Ha, o bize eşit olmayanları soruyor. Tamam mı? Şimdi o zaman şu yorumu yapmam lazım. Bu bana bir ipucu verdi artık. Şuradaki arkadaşlarım eksi beş ile eksi iki arasındaki her şeyde aynı şey olacağı için, yani eksi dört için ne yaptıysam aynıları olacağı için burada bir sıkıntı yok. Yani bu bana sorduğu şeyi sağlayamıyorum. Eksi ikiye bakalım arkadaşlarım. Şimdi f eksi ikinin değeri nedir? F eksi ikinin değeri arkadaşlarım buradaki üç değeridir. Değil mi? Şimdi g eksi iki için aynı şeye bakalım. G eksi iki eşittir arkadaşlarım. Ne diyor? Limiti varsa diyor. Şimdi eksi ikide bu f'nin limiti var mı? Evet, soldan yaklaşıyorum ve sağdan yaklaşıyorum, var. Ve limiti kaç arkadaşlarım? A gibi bir değer. Ha, üçe eşit mi? Değil. Ha, bak bana bunu istiyor bak. üç farklı A olduğu için istediğim değerlerden bir tanesi eksi ikidir. Sonra aynı olayı şuradaki mesela eksi iki ile bir arasındaki bütün değerlerde yaparsak limit ve görüntüler artık eşit olacağı için şuradaki eksi dörttekinin aynısı olacağı için burada da bize bir şey çıkmıyor. bire bakalım arkadaşlarım. F bire bakalım. F bir kaçtır arkadaşlarım? F bir beştir. Tamam, F bire beş yazdım. Şimdi G bir için de diyor ki bana limiti varsa diyor bu parçayı kullanacaksın diyor. Limiti yoksa aksi halde diyor sıfır yazacaksın. Demek ki G birde kaçmış? sıfırmış. Bak burada bir farklılık çıktı. Demek ki x değerlerinden bir tanesi eksi iki idi, bir tanesi de bir oldu. E başka diğerlerinde arkadaşlarım örneğin bir ile üç arasında aynı değere gidecek. İşte üçte aynı değere gidecek. dörtte aynı değere gidecek. Bunları görebiliriz. Tabii ki dörtte değil sadece üç ile beş arasındaki bütün sayılarda. E bizim aradığımız sayılar eksi iki ve bir oldu. Çok aşikar bir şekilde belli oldu. Toplamı da arkadaşlarım eksi bir oldu. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Dedik, geldik üçe. Şimdi üçte trigonometrik bir ifade var arkadaşlarım. İlk önce limitlerde bu değerleri yerine yazıyoruz. Belirsizlik var mı yok mu? İlk önce onu görüyoruz. Şimdi sıfır yazarsam arkadaşlarım kosinüs sıfır bir olacak. bir eksi bir bölü sinüs sıfır da sıfır olacak. bir eksi bir sıfır arkadaşlarım. Alt tarafı sıfır olduğu için sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Şimdi kosinüslerde e, neyle çarparsak belirsizlik yok olur? İki kare farkını düşüneceksiniz arkadaşlarım. Yani limit x giderken sıfıra şuradan kosinüs x eksi birin iki kare farkı olacak şekilde kosinüs x artı bir ile çarpmamız lazım. Çünkü sin kare x artı kos kare x bir ya, ona ulaşmaya çalışıyorum. Şimdi bir de paydayı da bununla çarpayım. Tamam mı? Şimdi çarptığım zaman limit x giderken sıfıra. Üst tarafları çarpıyorum. Artık kos kare x eksi bir oldu. Alt tarafı da sinüs x çarpı kosinüs x artı bir olarak yazıyorum. Eşittir diyorum. Limit x giderken sıfıra. Şimdi arkadaşlarım en temel trigonometrik özdeşlik. Sin kare x artı kos kare x eşittir bir. Değil mi? Şimdi bu biri buraya atayım.
Kos kare x eksi bir oldu. Bu sin kare x'i de karşı tarafa atarsam eksi sin kare x oldu. Yani şunun yerine eksi sin kare x yazmam gerekiyor. Bölü arkadaşlarım sinüs x çarpı kosinüs x artı bir. E şunlar birbirini götürdü birer tane. Değil mi? Şimdi x gördüğüm yere sıfır yazarsam artık üst taraf sinüs x olduğu için sıfır oldu. Alt tarafta kosinüs sıfır, sıfır, birdir. Bir de yanında iki. sıfır bölü iki arkadaşlarım bizi sıfıra götüreceği için doğru cevabımız da C seçeneği olmuş oldu. Geldim bakalım dörde. Dördüncü sorumuz arkadaşlarım ne var? Bir tane e, gerçel sayılarda tanımlı bir fx fonksiyonu var. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şöyle biraz şöyle yapsam olacak herhalde. Şimdi fx fonksiyonu x eşittir sıfır nokta süreklidir diyor. Arkadaşlarım hemen sürekliliğin tanımını yazalım. Limit sıfır noktasına sorduğu için sıfıra giderken fx eşit olmalı f sıfıra. E şimdi baktığım zaman sol limiti ve sağ limiti bizi bire götürüyor. Eşit mi acaba f sıfır, o da eksi bir arkadaşlarım. Eşit değil. O yüzden bir süreklilik göremedim ben. Ne diyor? Mutlak değer fx fonksiyonu. Arkadaşlarım bir fonksiyonun grafiği verildiyse mutlak değerini çizmek istiyorsak x eksenin altında kalan parçasının, ki burada sadece e, sıfırın görüntüsü eksi bir altında kalmış. Bunun x eksenine göre simetrini alıyorduk. Simetrini alınca tam bire geleceği için artık mutlak değer fonksiyonumuz bu şekilde oldu. E, baktığımız zaman bunda sürekli olduğunu görebiliriz. Bu doğru. Şimdi alt tarafa gelelim. Şimdi limit x giderken sıfıra fx eksi f sıfır bölü kök içerisinde arkadaşlarım kosinüs x diyor. Şimdi bir kez e, bir bakalım. Yani bir belirsizlik yok. Çünkü paydayı sıfır yazdığım zaman arkadaşlarım ne olacak? Kosinüs sıfır bir olduğu için bizim paydamız bir olacak. Şimdi bunu daha rahat görmek açısından şöyle yapalım. Buradaki fx'in arkadaşlarım limit olduğu için parçalama işlemini yapabilirim. Yani şöyle yazabilirim. Limit x giderken sıfıra fx bölü kök kosinüs x, değil mi? Eksi limit x giderken sıfıra f sıfır bölü kök kosinüs x. Şimdi burada da bölme işlemi de yapabilirim. Limit x giderken sıfıra fx bölü limit x giderken sıfıra kök içerisinde kosinüs x. Eksi arkadaşlarım. Burası zaten f sıfır belli. Kaç? Eksi bir. Eksi bir yazayım. sıfır yazdığım zaman da kök e, kosinüs sıfır bir. Kök içerisinde yine bir. Şimdi bakın. Bunu niye yazdım? Bunu şundan dolayı yazdım. Biraz bir çözeyim sonra söyleyeceğim arkadaşlarım. Şöyle. Şimdi limit x giderken sıfıra kaç arkadaşlarım? Görüldüğü üzere bir değil mi?
bir bölü. Burası kaç arkadaşlarım? Burası da bir. Eksi burası eksi bir yaptı. Görüldüğü üzere iki yaptı. Doğru mu? Doğru. Şimdi burada iki ve üç doğru. Doğru cevabımızı bir yazalım. Şimdi nerede hata yaparız? Bak sıfır yazdığımız zaman f sıfır eksi f sıfır bölü kök içerisinde kosinüs sıfır yazarız. f sıfır eksi f sıfır sıfırdır. Kosinüs sıfır da birdir. Sonucu sıfır gibi bulabiliriz ama burada biz görüntü buluyoruz ama adam bize limit soruyor. O yüzden de fx'in limitini ayırdım ki net bir şekilde görülsün diye. Tamam. beşteyim ben. A bir gerçek sayı olmak üzere bu fonksiyonu veriliyor diyor. Buna göre A kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım türevini alacağım. Ne fonksiyonu bu? Çarpımın fonksiyonu değil mi? Şey, çarpım fonksiyonu türevini alacağım. Hadi alalım. F üssü x eşittir. Birincinin türevi bir çarpı ikincinin kendisi. Yani kök içinde x artı bir. Artı ikincinin türevi. Şimdi kök x'in türevini arkadaşlarım bir bölü iki kök x olarak biliyorum ben. Siz de bunu bu videodan sonra direkt böyle yazabilirsiniz. Birincinin kendisi x eksi a. Tamam. Şimdi dört yazacakmışım. Yazalım arkadaşlarım dört. X gördüğüm yere dört yazarsam. Şurası kök dört ikidir. Bir de yanında üç var. Artı bir bölü kök dört ikidir arkadaşlarım. iki ile çarptım dört oldu. Çarpı dört yazdım. dört eksi a. Bunun yedi bölü iki olmasını istiyor. Tamam. Şimdi dört eksi a bölü dört eşittir yedi bölü iki eksi üç diyelim. Buradan dört eksi a bölü dört eşittir arkadaşlarım bir bölü iki diyelim. Sonra bunları gönderelim. Buradan dört eksi a'nın iki olması gerektiğini ve a'nın da iki olması gerektiğini söyleyelim ve doğru cevabımıza E diyelim. Yani normal bir türev sorusu. Gel bakalım altıya. Ne diyor? Limit x dörde giderken diyor. E, bu limitin değeri altmış beş bölü dört diyor. Şimdi arkadaşlarım bu nedir? Fx eksi f dört bölü x eksi dört zaten f üssü dört demektir. F üssü dört eşittir altmış beş bölü dört diyor. Yani türevin limitli tanımı. E biz burada türevini alalım arkadaşlarım. F üssü x eşittir iki a x artı biraz önce söyledim kök x'in türevi bir bölü iki kök x. Şimdi x gördüğümüz yere dört yazarsak sekiz a artı dört yazarsam kök dört iki, iki ile çarptım dört oldu. Eşittir arkadaşlarım altmış beş bölü dört oldu. E buradan sekiz a eşittir altmış beş bölü dört eksi bir bölü dört oldu. O zaman sekiz a eşittir altmış dört bölü dört oldu. O da arkadaşlarım on altı mı oldu? E sekiz ile kimi çarparsam on altı yapar. Tabii ki de ikiyi çarparsam o zaman a eşittir iki diyorum. Geçiyorum yedinci soruma. yedi.
Ne diyor? A ve B iki gerçel sayıdır diyor. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı. Böyle bir fonksiyon varmış. Sadece x eşittir b noktasında türevli değilmiş. Şimdi arkadaşlarım ikinci dereceden bir fonksiyon. Tamam mı? Mutlak değerini almışım. Ve yalnızca x eşittir b'de türevli değilmiş. Şimdi normalde ikinci dereceden fonksiyonlar şöyle olur. Tamam mı? Şimdi fonksiyonun böyle olduğunu düşünsem, mutlak değerini alsam ben bunun x ekseninin alt tarafında kalan parçasının x eksenine göre simetrini aldığım zaman, şu üst tarafı da çizdiğim zaman, şunu sildiğim zaman e burada iki farklı noktada türevi oluyor. E hocam o zaman eksenleri kesmiyordur bu diyebilirsin. E tamam. Eksene değiyorsa diyelim. E bu sefer hiçbir sıkıntısı yok. Yani burada da türevi var ve bütün her yerde türevi var. Hocam o zaman ekseni kesmiyor diyelim. O zaman böyle yapalım. E burada hiçbir sıkıntı yok. Burada her yerde türevi var. Yani kırık nokta yok anlamında. E ne olacak o zaman? O zaman diyeceğiz ki bu ikinci dereceden değildir arkadaşlarım diyeceğiz. Şimdi bu doğrusaldır diyeceğiz. Niye? Çünkü doğrusal fonksiyonlar şöyledir arkadaşlarım. X eksenini bir noktada keserler. X ekseninin alt tarafında kalan parçasının x eksenine göre simetrini aldığım zaman şu parçayı sildiğim zaman bakın bir noktada ne oluyor? Türevli olmuyor. O zaman bu ifade birinci dereceden. Yani şuradaki a üç arkadaşlarım. Buradaki x kare gidecek. Yorum bu. O zaman fx eşittir mutlak değer içinde artık a'ya üç yazarsam üç x artı üç yazdım iki mi? iki. Şimdi bu fonksiyonun grafiği nasıl çiziliyor? Çok kolay çiziliyor. İçerisindekinin grafiğini çiziyorsun arkadaşlarım. Yani ilk önce y eşittir üç x artı ikiyi çiziyorsun. X'e sıfır verdim. Y'si iki. Y'ye sıfır versem x'i de eksi iki bölü üç. Şöyle bir grafik. Tamam mı? Şimdi mutlak değerinin grafiğini çizmek istiyorsam şu üst taraf kalıyor. Alt tarafın x eksene göre simetrini alıyorum ve alt tarafı siliyorum. Bakın türevli olmadığı yer burası. E bu da kim? B. Yani B de demek ki eksi iki bölü üç. A'da üç de arkadaşlarım. Çarptım. Eksi iki ile yedinci sorumu da uğurladım. Tamam. sekize geldim. Ne diyor? N bir gerçel sayı diyor arkadaşlarım sekizde. E, y eşittir x artı iki doğrusu bu eğrisine teğet olduğuna göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Tamam. Şimdi şöyle bir tane bir eğri varmış diyelim. Bu şu eğri. Şu doğru da buna teğetmiş arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi bu da y eşittir x artı iki doğrusu. Teğet ama nerede teğet? Yani şuradaki noktanın apsisini istiyorum ben. Şimdi diyelim ki x apsisi nokta. Şimdi bu doğrunun neyi var? X'in katsayısı bir olduğu için eğimi var. Eğimi nasıl bulurum? Türevle bulurum. O zaman şu eğrinin türevini alayım arkadaşlarım. X kare artı x artı bir. N'nin türevi sıfır.
X'e x yazdığım zaman çıkan sayı bu doğrunun eğimi. Yani kaça eşit olacak arkadaşlarım? bire eşit olacak. Tamam. E buradan ne oldu? X kare artı x eşittir sıfır oldu. X parantezini alırsam x artı bir eşittir sıfırdan x eşittir ya sıfır, x eşittir ya eksi bir. Hayda. Şimdi bu ne anlama geliyor? İki tane nokta geldi. Yani bilmiyorsun ki diyor. Belki buradaki nokta sıfıra doğru üzerinde yerine yazalım arkadaşlarım. Kaç? ikidir. Belki diyor burada teğettir diyor arkadaşlarım. Bak burada bir tane bir nokta var. O söylüyor bana. Ben grafiği böyle çizdiğim için değil. İki tane değer geldiği için iki farklı nokta teğet olabilir diyor. Buradaki noktada eksi bire kaç arkadaşlarım üzerine yazarsam bir. E zaten bana n'nin alabileceği değerler toplamı demiş. E bu noktaları kullanayım arkadaşlarım. Şimdi x gördüğüm yere ben sıfır yazayım. X gördüğüm yere sıfır yazarsam gitti gitti gitti. N kaç çıkmasını beklerim? iki çıkmasını beklerim. Demek ki n iki olabilirmiş. Sonra x gördüğüm yere eksi bir yazayım. Eksi bir yazdım. Eksi bir bölü üç oldu. Artı bir bölü iki oldu. Eksi bir artı n. Kaç oldu? Bu sefer de bir çıkmasını bekliyorum. Tamam mı? Hesap yapalım buradan. N eşittir diyelim. Şimdi şunları bir hesaplayalım. İstersen ilk önce karşı atalım arkadaşlarım. bir dursun. Eksi bir artı bir oldu. Eksi bir bölü iki oldu. Artı bir bölü üç oldu. O zaman şurası iki oldu. Altta payla eşitlersem arkadaşlarım on iki bölü iki olur. Altıda payla eşitlersem üç bölü altı olur. Altta payda eşitlersem iki bölü altı olur. Yapalım hesabımızı. on iki. Şu e, ne yaptım ben bunu? on iki bölü altı yapacağım değil mi şurada? Heh. on ikiden üç çıktı dokuz. iki daha on bir bölü altı. N'nin diğer değeri de on bir bölü altı. Şimdi bir, on bir bölü altı ile ikiyi toplayalım bakalım. on iki, on bir daha yirmi üç bölü altı ile doğru cevabımı C dedim arkadaşlarım. Doğrudur herhalde C'yi bulduysam herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır. Gel bakalım on bire. on bire mi? dokuza. sekizinci soru çözdük değil mi biz? Tamam, dokuzdayız. Şimdiki F ve G türevlenebilir ve türevlenebilir fonksiyonlar için konuşamadım arkadaşlarım. Bu eşitliği sağlanmaktadır diyor. E yani ne yapacağız? Belli ki türev alacağız değil mi? İçinin türevini unutmuyoruz. Her seferinde söylerim arkadaşlarım. En büyük sıkıntı burada çıkar. üç x kare artı bir çarpı f üssü x küp artı x eşittir. İsterseniz ben bunu aşağı tarafa alayım. Çünkü burada bir çarpımın türevi var belli ki. Şimdi çarpımın türevi birincinin türevi bir çarpı ikincinin kendisi. Artı arkadaşlarım birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi. üç x'in türevini yine unutmuyorum. üç çarpı g üssü üç x yazdım. Tamam. Şimdi diyor ki bana öyle bir sayı yaz ki diyor. Ben sana ayarladım onu diyor. Hem G üçü bulacaksın diyor. Hem de G üssü üçü bulacaksın diyor. Hem de F üssü ikiyi bulacaksın diyor. E bir yazacağım çok belli değil mi? Çünkü bak bir yazdığım zaman bir artı bir iki. bir yazdığım zaman üç. bir yazdığım zaman üç. O zaman x'e bir yazıyorum.
bir yazdım dört oldu. Artık burası f üssü iki oldu. Eşittir. bir yazarsam g üç olacak sıfır. Artı bir çarpı üç çarpı bir yazarsam g üssü üç olacak. O da iki. Tamam mı? Şimdi dört tane f üssü iki eşittir altı oldu. O zaman f üssü iki altı bölü dört oldu. O da arkadaşlarım bize üç bölü ikiyi getiriyor. Doğru cevabımız da C seçeneği oluyor. ondayız. A bir gerçek sayı fonksiyonun gerçel sayılar kümesi üzerinde artan olduğuna göre A için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Şimdi arkadaşlarım bu fonksiyon artansa bunun türevinin ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Şimdi bir türevini alıp bir şeyler görelim bakalım. Şimdi f üssü x eşittir. Tamam mı? üç x kare artı iki x artı a. Şimdi türevi bu. Bu ne? Bir parabol. Şimdi parabollerde arkadaşlarım pozitif olması için ya böyle olması lazım, değil mi? Kollar yukarı bakın üç. Ya da arkadaşlarım şöyle olması lazım. Yani bunun sıfıra eşit olduğu nokta şeyi bozmuyor. Artanlığı bozmuyor. Mesela bir x küp fonksiyonunu alalım. Şöyledir değil mi? Şöyledir. Mesela türevini aldığım zaman üç x karedir değil mi? Yani bunu sıfırlayan sayı sıfırdır ama fonksiyon sıfırdan geçerken artanlığına herhangi bir sıkıntı gelmiyor. O yüzden diyoruz ki benim bu ifadem, yani türev ifadesinin ya böyle olması lazım ya da böyle olması lazım. E, parabol burada bize ne yorumunu yaptırıyor? Şöyle olması için delta küçüktür sıfır demem lazım. Eksene değmesi için de eşittir demem lazım. Yani yorumum burada delta küçük eşit sıfır diyeceğim. E o zaman b kare eksi dört A C. dört eksi dört a'sı üç. C'si de arkadaşlarım nedir? A. Bu küçüktür. Ne olmalı? sıfır olmalı dedim. Tamam. Küçüktür sıfır. E buradan dört küçüktür on iki a oldu. Değil mi? E, küçüktür. Bak küçük eşittir. Bak unutuyordum bak. Küçük eşittir arkadaşlar. Her tarafı on ikiye bölersem bir bölü üç küçük eşittir a oldu. Tersten okursam a büyük eşittir bir bölü üç arkadaşlarım. Evet bir e, telefon çaldı, bir heyecanlandım. Burayı kesmeyelim artık, dursun. Şimdi ne dedik? A büyük eşit bir bölü üç dedik ya da bir bölü üç küçük eşit A. Doğru cevabımız burada C olarak görünüyor zaten. Geldik bakalım on bire. Şimdi A ve B gerçel sayılardır diyor arkadaşlarım. Fonksiyonun yerel minimum noktası olduğuna göre. Tamam. Şimdi zaten bizim fonksiyonumuz arkadaşlarım polinomik bir fonksiyon. Yani şöyle bir fonksiyon. Şimdi yerel minimum noktası ikiye eksi yediymiş. Bakın yorumlu gidiyorum ben. Ezbere gitmiyorum. ikiye eksi yedi bunun minimumuymuş. Ne anlarım? Fonksiyonda x gördüğüm yere iki yazarsam eksi yedi çıkacağını anlarım. Ve yerel minimum noktası olduğu için şöyle bir teğet çizersem arkadaşlarım.
Bu teğetin de x eksenine paralel olacağı için f üssü ikinin de sıfır olduğunu anlarım. Bu bilgiler ışığında bu bilinmeyenleri buluruz herhalde. Şimdi türevini bir alalım arkadaşlarım. F üssü x eşittir. Ne yapar? altı x kare. Değil mi? Eksi altı x artı a. İlk önce ben böyle şeylerde türevini alıyorum ki bir tane bilinmeyeni kurtarayım diye. X'e iki yazalım arkadaşlarım. yirmi dört oldu. Eksi on iki artı a sıfır çıkmalı. Buradan a da eksi on iki oldu. Tamam. O zaman ne yapalım? Fonksiyona bir güncelleme yapalım. iki x küp eksi üç x kare eksi on iki x artı b. Şimdi ikiye eksi yedi noktasını yerine yazalım. iki yazarsam ikinin kübü sekiz, iki ile çarptım on altı. Eksi iki yazarsam dört, üç ile çarptım on iki. iki yazarsam eksi yirmi dört artı b. Kaç çıkmasını beklerim? Eksi yedi çıkmasını beklerim. Hesabımızı kitabımızı yapalım. Şöyle dört oldu arkadaşlarım. dörtten yirmi dört çıksa eksi yirmi. Karşıya atsam eksi yedi artı yirmiden de b de on üç oldu. Değil mi? Ne istiyor? Yerel maksimum değeri diyor. Hmm, fonksiyon yerel minimum noktası. Ana bu yerel minimum noktasıymış. Şimdi benden yerel maksimum değerini istiyor. Hadi bakalım onu da yapalım. Şimdi yerel maksimum değeri için diğer şeye bakmam lazım. Bir de burada da sıfırlıyor ya, ona bakmam lazım. Şimdi fx eşittir iki x küp eksi üç x kare, a'sını eksi on iki bulduk. B'sini de artı on üç bulduk. Şimdi diğer e, ekstrem noktasını bulmak için türevine ihtiyacım var. Türevini almıştım. Düzenleyelim. altı x kare eksi altı x eksi on iki eşittir sıfır demem lazım. Hepsi altıya bölündüğü için bölüyorum arkadaşlarım. X kare eksi iki x eksi iki şey eksi x eksi iki olacak. Eşittir sıfır dedim. Şimdi ikiye bir. E, eksiye artı x'e x. Şimdi çarpanlarını ayırırsam x eksi iki çarpı x artı bir eşittir sıfır. X eşittir iki, x eşittir eksi bir. Tablo yapmama gerek yok. Çünkü niye? E, ikiye eksi yedinin yani iki apsis noktanın yerel minimum olduğunu söylediyse demek ki eksi bir apsis noktada yerel maksimumdur. Gelin burada x gördüğünüz üzere eksi bir yazalım. Eksi birin kübü eksi bir, eksi iki. Eksi birin karesi bir çarptım eksi üç. Artı on iki artı on üç yaptı. Şimdi şurası eksi beş. Şurası yirmi beş. beş düşsem yirmi. Herhalde bir sıkıntı yoktur arkadaşlarım. Doğru cevabım C seçeneğidir dedim. Geldim on ikiye. Artık denememizi bitirelim. Şimdi diyor ki x ekseni üzerinde durmaksızın hareket eden x robotu iki birim saniye sabit süratiyle doğudan batıya, y ekseni üzerinde durmaksızın hareket eden y robotu da bir birim saniye sabit süratiyle kuzeyden güneye gitmektedir. İyi.
X robotu yüzde sıfırda, Y robotu da sıfır altmışta geçtiği bilinmekteymiş. Buna göre bu andan sonra X ve Y robotları arasındaki mesafenin en küçük değeri kaç birimdir diyor. Yani bu buraya geliyorken, bu da buraya geliyorken arkadaşlarım şuralarda bir yerlerde acaba ne zaman en az diyor. Değil mi? Bunu mu istiyor? Şimdi X robotu iki birim saniye hızla geliyormuş. Belli bir t süresinden sonra ne kadar gelir? Şurada geleceği mesafe arkadaşlarım iki t'dir. Değil mi? Çünkü saniyede iki birim geliyorsa t saniyede iki t birim gelecek. O zaman buradaki mesafede otomatikman yüz eksi iki t olacaktır. Y robotu bir birim saniye geliyorsa şurada t birim kadar yol gelir. Kalan yolda altmış eksi t olur. Diyor ki burası hangi t durumunda mı diyor. Ne diyor? Mesafe en az kaçtır diyor. Hmm, o zaman ne yapacağız? Bu fonksiyonu bulacağız. T'ye göre değişiyor bu mesafe. Ne zaman en küçük olur nasıl anlayacağız? Türevle anlayacağız. Şimdi arkadaşlarım ne diyelim buraya? Şuraya x mi diyelim? Pisagor yapalım. X'in karesi eşittir altmış eksi t'nin karesi artı yüz eksi iki t'nin karesi. Şimdi ben x'i yalnız bırakmaya istesem artık şöyle olacak. Bakın bu karekök içerisinde bu ifade ne oldu? Bir ft fonksiyonu oldu. Diyor ki en az kaçtır diyor. Kim ilgilenir? Türev ilgilenir. Alalım türevini. Şimdi bunun türevi iki. ikiye attım başa. altmış eksi t çarpı içinin türevi eksi bir. ikiye attım başa iki çarpı yüz eksi iki t çarpı içinin türevi eksi iki. Bölü arkadaşlarım iki tane kök içerisinde aynısını yazacağım. Bakın yazdım, gördünüz. Eşittir sıfır demem lazım. E, alt tarafı yazmadım çünkü niye? E, pay kısmı sıfır olur. Payda sıfır olmaz ki. O zaman pay kısmıyla ilgilenelim. Şimdi eksi iki ile dağıtalım arkadaşlarım. Eksi yüz yirmi değil mi? Artı iki t. Burada dikkatli olmam lazım. Sonra bunu eksi dört ile dağıtalım. Eksi dört yüz değil mi? Ee, eksi dört ile eksi iki çarparsam da artı sekiz t eşittir sıfır. Hadi bakalım t'yi bulmaya çalışalım. Burası on t yaptı arkadaşlarım. Eşittir. Şurası yüz yirmi, dört yüz, beş yüz yirmi mi yaptı? Değil mi? Karşıya atsam beş yüz yirmi. Tamam. Şunlar gitmiş. O zaman t eşittir arkadaşlarım elli iki olduğu an diyor. O zaman t yerine elli iki alacağım. Ondan sonra hesap kitap yapacağım. Şurada yapalım arkadaşlarım. elli iki dersem şurası sekiz olacaktır. altmış eksi elli iki. elli iki dersem arkadaşlarım e, kaç olacak? Oo, çok mu oldu burada? Ne oldu? yüz eksi iki t. Dur bak. Şimdi burada eksi dört gibi bir şey oldu ama o bunun buraya geçtiğini anlatıyor herhalde. Yani şurası sekiz iken şurası dört. Çünkü Eksi dört yazdığım zaman artık buradaki noktaya geliyor. Biz burada diyor yorumladık ama buraya geliyor. Tamam, burası dört. E, Pisagor'dan şurayı bulalım arkadaşlarım. sekizin karesi altmış dört, dördün karesi on altı. Toparladığım zaman seksen oldu. E, kök seksen de bizi dört kök beşe götürüyor. Doğru cevabımız da ne oluyor? E seçeneği oluyor. Deneme on dört de bu şekilde bitti arkadaşlarım. Bir sonraki denemede deneme on beş çözeceğim sizlere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Kolaylıklar diliyorum.